Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben giremedim. Birisini oyundan çıkartın.
Geldin.
Tamam.
Geldim.
Dur bir.
Evet. Geldim.
Evet geldim. Oy.
Hep
Ay seni Piggy zannettim.
Mini Toon'a çok teşekkür ederim.
Evet bu oyunu Minitoon yaptı ve Piggy sayesinde.
Bende white anahtar var.
Piggy benim peşimde. Botu neden seçiyorlar onu anlamıyorum.
Belki traitor.
Öldüm ya.
Neredeydi Piggy bu arada?
Mavi anahtarın olduğu yerde galiba.
Ben de hala beyaz mı?
<laughs>
Arkadaşlarım beni izle.
Seni izliyorum zaten.
Of, kutunun içine nasıl giriyorsam.
Arkadaşlar burada bilgisayardan ekleyenleri de bulabiliriz. Tabletten de ekleniyormuş. Onu bir yerden izledim. Bazıları benim bilgisayardan eklediğimi zannediyor ve
Bu arada traitor'muş.
Traitor'mış işte.
Traitor'muş. Ben bot zannettim. Özür dilerim.
Ben o sırada öldüm zaten ben de.
Ne seçelim?
Tam sırasında öldüm.
Yalnız ben para kazanmış oluyorum traitor beni öldüremediği için.
Beni bot öldürdü.
Keşke şunları hepsini oyundan çıkarsak da üçümüz olsak sadece.
Aynen.
Aynen.
Ama o Robux'la oluyormuş. Buse Duygular hep öyle yapıyor.
Aynen. Neyse boş verin. Biz oyunumuza devam edelim.
Evet.
Ne seçelim? Bence baştan sona bütün bölümleri oynayalım.
Hayır.
Hayır, bence Outpost'u seçelim arkadaşlar.
Orada biz hackleyebiliyoruz. Bunu siz de görebilirsiniz.
Evet.
Tabii ki Piggy olmazsak.
Ben Piggy olmak istiyorum
Ben
Ben olmak
arkadaşlar.
Beke basayım mı Beke?
istemiyorum.
Benim üstüme basın. Beke basmanıza gerek yok.
Tamam.
Ben Piggy olmak istemiyorum ve player seçiyorum. Infection çok kötü.
Ve arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Seçelim mi enfeksiyon? Bir saniye, ben shop'a gireceğim.
Ay.
Aferin. Çabuk gel. 3, 2, 1, 0.
Ben back'e bastım.
Geldim.
Kim Piggy oldu?
Ben. Arkadaşlar benim.
Ay, arkadaşlar.
Oh. Çok heyecanlıyım.
Kapanım bu arada teleport ve Dino Piggy'yim.
<laughs> Ben Pony Piggy'yim. At demek. Yani küçük at demek.
Arkadaşlar ben normal Piggy'yim ya.
Yani bu.
Param olsun birazcık.
Evet.
Like atıp ve abone olmayı unutmazsanız benim param olur bence. <laughs>
Çünkü daha o yeni tablet aldı ve parası çok az. Daha ilk Piggy'yi aldı. Like atıp abone olursanız daha fazla para gelip onun da daha fazla parası olup şeyi olabilir.
Robux.
Robux'umuz da olabilir.
Beni öldürmeyeceğini biliyorsun.
Bizim Robux'umuz yok.
O yüzden benim içim rahat.
Ben hacklemeye çalışıyorum.
Neyse buraya eklemeyeceğim ama ilk önce mavi anahtarı bulmaya gidiyorum.
Oo, 4 dakika 4 saniye kaldı.
Beni öldürmeyeceğini biliyorsun değil mi?
Evet.
Ben başka yere hackledim. Bakın isterseniz.
Şu asker pigilerden de çok korkuyorum.
Dino Piggy geliyor.
Onlar da beni öldürebiliyor.
Muhsin bak bir gelsene.
Dino Piggy yolda.
Dur, mavi anahtarı alıyorum.
Tırnaklarıyla öldürmeye geliyor. Seni gördüm. Mavi anahtar
Öldürmeyeyim.
Bakın.
burada değil.
Çabuk.
Mavi anahtarı açtınız değil mi?
Beni göstersene bir beni.
Çabuk yoksa düşerim.
Tamam.
Öldürmeyeceğim, gel.
Bak.
Aha düştüm.
Bakın arkadaşlar, bu benim.
Dino Piggy.
Ay sol bir ödümü patlattı.
Size hacklemeyi göstereceğim ilk önce. Bunu tabletten ve bilgisayardan da yapabilirsiniz.
Zeynep abla ben burayı hackleyebiliyorum.
Daha mavi anahtarı açmadınız mı?
Beni vuracak arkadaşlar, silah var elinde.
Silah nasıl aldı? Daha mor anahtar açılmamış.
Çünkü hackleyebiliyor, bunu unutma.
Biliyorum, unutmadım zaten.
Ben de teleportumu yukarı koyayım.
İyi, mavi anahtarı açmadınız. Neyse ben bulacağım. Burada mı acaba? Bir yere bakmıştım. Aa, dur, şurada da olabilir. Hemen gidiyorum oraya.
Kırmızı anahtarı açıyor biri.
Kıyafetim... Bence bu kıyafete bir like gelir. Değil mi?
Benim kıyafete like gelmez.
Bir sürü like ve abone olursanız tabii ki de Robux'um olur ve yeni videolar çekeceğiz ve Robux'um olur.
Yeni videolar çekeceğiz.
O yüzden size Robux'la da bir şeyler yapabilirim. Robux'suz olan.
Ben teleportumu koyuyorum artık. Bu arada havuç vermeyin ya.
Vermeyeceğim zaten. Neden vereyim?
Ama başkaları yapabilir o yüzden. Hacklemiştim ya.
Ya mavi anahtar açıldı mı?
Hayır ama kırmızı anahtar açıldı, baksana. Bak.
Tamam. Mavi anahtar neden açılmadı? Hackledin mi?
Hayır, kırmızı anahtar açıldı.
Ya.
Kırmızı anahtardan gireceğim.
Arkadaşlar. Mavi ana.
Açıldı mavi anahtar.
Tamam, hemen gideyim.
Açılmamış pardon.
İyi. Hep diyorsunuz, ben de gidiyorum, sonra mavi anahtarın açılmadığını görüyorum. Neyse.
Ben şu demirlikleri hackleyebiliyorum.
Tamam. Ben hiç ekleyemiyorum. Hiç demeyeyim de.
Ben hackleyebiliyorum.
Hep böyle yere giriyorum. Ona çok sinir oluyorum. Ve şu direkleri neden koymuşlar?
Ya hiç kimse öldüremedim. Ben noob değilim ki.
<laughs>
Siz olsanız öldürürüm.
Gelme. Sakın gelme.
Ben şeye gidiyorum, çıkış kapısına.
Sarı anahtarı görmedim.
Şeyde mavi anahtarı birisi saklıyor.
Bence de.
Tamam. Ama benim mavi... Aynen. İyi, mavi anahtar.
Bence ilk önce mor anahtarı açın. Çünkü mor anahtarın içinde olabilir.
Mor anahtarı açtılar ama orada yok.
İnanmıyorum yani. Daha açmamış.
Bekle, belki şurada olabilir.
Neden saklıyor ki? İlla anahtarı o alacak.
Ben kırmızı anahtarın olduğu yere gidiyorum.
Takıldım da.
Tasen diye biri geldi arkadaşım.
Ben Tasını hiç sevmiyorum. Takipçi de. Hep bizi öldürüyor.
Evet, ben öldürme yazıp duruyorum ona ama.
Ben de ama hiç cevap vermeyip öldürüyor.
Ben şurayı ekleyeceğim.
Nereye?
Ya her şey hızlı bitiyor.
Beri mavi anahtarı açtın mı?
Kapı açıldı.
Kapı açıldı mı?
Hangi?
Bekle, mavi kartı koysunlar açılsın.
Daha mavi anahtarı <laughs> açmamışlar.
Yuh!
Mavi anahtar diyorum, pardon. Mavi kartla açsınlar.
<laughs>
Ama ben yine de.
Yuh!
Mavi kart açtılar. Kaçın. Videom.
Bence kaçmayın. Beni bırakıp nereye gidiyorsunuz? <gasps> Ben burada kalacağım.
Ya yere yapıştı.
Dur.
Ben burada kalacağım galiba.
Ay ben de yapıştım.
Havucu vermeye gidiyor.
Arkadaşlar.
Havucu verecek.
Ya ben aşağıya düştüm arkadaşlar.
Ben böyle takıldım. Benim de düşme ihtimalim var. Aha.
Düştünüz arkadaşlarım.
Düştüm.
Maalesef siz kaçamayacağız. Mavi anahtar buradaymış.
Orası neresi?
Ya bizi
Oraya
Allah
kandırmaya çalışıyor.
koyulur mu?
kahretmesin. Havucu vermişler. Ben ışınlandım.
Ben buradan bir piggy seçeceğim. Pig almıştım buradan. Bu kokarca pigiymiş. Bu da zombi pigi.
Onu açtın mı sen?
Neyi?
Kokarcayı.
Kokarcayı.
Aldın mı?
Evet. Aldım.
Ne ara?
Hiç görmediniz mi?
Görmedim.
Ben
Ben size
Gör.
gördüm.
göstermiştim bu arada. <laughs> İzliyorum size.
Neyse şu at gerizekalısını.
Ben videoda olduğumuzu unuttum resmen.
Beni izleyin beni.
Tamam.
Ben daha yeni hatırladım. Tamam, seni izliyorum.
Oo, bakın bana nereye çıktım.
Yuh, nerede getirdin?
Allah.
<laughs>
Ben hem onu öldürdüm hem de o beni öldürdü. <laughs>
Piggy Piggy yiyor.
Aa, zıplayabiliyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Daha yeni mi görüyorsun?
Ama ben geçen yaptığımda olmamıştı.
Ben hiç denemedim.
Ben de.
Ben şu traktörün üstüne çıkacağım.
Arkadaşlar ben de teleport almayı düşündüm ama vazgeçtim. O yüzden melek Piggy'yi aldım. Benim bir melek Piggy'm var, bir şeytan Piggy'm var.
Ben de melek gibi var sadece.
Başkasını izleyeceğim.
İzle. Merak etme, ben buradayım.
Tamam.
Hiçbir yere gittiğim yok.
<laughs> Bu kız Robux'lu. Çünkü şapkası
Evet.
Aynen, onu ben de gördüm.
yani şuraya ekleyecektim işte.
Kıyafeti. Kıyafeti çok güzel. Silah aldı vallahi. Gerçekten silah aldı.
Bebek gerizek.
Ya hiç kimse kaçmıyor, burada geziniyor.
Neyse. Çünkü 3 dakika kaldı ve zamanını öyle değerlendiriyor.
Ama kapı açıldı. Ya hemen bitmesini istiyorum çünkü.
Ben Piggy olduğum için.
<laughs> Sen Piggy olduğun için. Open the dur.
Neyse.
Open the door'a basacağım.
Oha! İçine girdim şeyin. Neyse.
Ben diziyi almak istiyorum arkadaşlar. Onun için para biriktiriyorum.
Heh, yazdım. Open the door ne demekti ya?
Kapıyı aç demek.
Ay!
Door is open.
Ha.
Ben şuraya bunu götürmeye çalışıyorum ve oraya ekleyeceğim.
Ben yazdım. Senin yazmanı gerek yok.
Ben de yazdım işte. Ay.
Bir şey diyeceğim. Aa, geliyor.
Bizim bir özel videomuz vardı. Onu başka zaman izleyebilirsin. Hiç gelmiyorlar ha. Korkuyorlar. Ama ya hep yukarıdan düşünce yere yapışıyorum sonra <laughs> ölüyor.
Kaçtılar.
Başka birisi var.
Bilerek mi yapıyorsun?
Var, birisi eklememiş. Oraya ben de bir kere hackledim de hackledim zannettim o yüzden. Çok üzüldüm. Ama Piggy'yken tabii. Seyf abla onu öldür. Al.
Cutie. Cutie diye birisi değil mi? Cutie yazıyor.
<laughs> Şaka yapıyorsun herhalde.
<laughs> Evet.
Ben artık merdivenden ineceğim. Çünkü yere yapışıyorum ve ölüyorum.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Ben şunun üstüne çıkıp eklemeye çalışıyorum.
Heh, kaçtı. Game over.
Game over. Game over.
Değil.
Game over ha.
Heh.
Game over, game over.
Game over.
Ne seçelim?
Biz game over yerine komiklik olsun diye game over diyoruz.
Zaten öyle deniliyor.
Ha.
Ben game over
<laughs>
Game over.
zannettim. <laughs>
Allah. <laughs> Ay, sincap gibi gülürüm her zaman.
Ne seçelim?
Ben de hala açılmadı.
Ne seçelim?
Ben vallahi şey Carnival.
School. School. School seçelim.
Aynen School. Biri plant seçiyor.
Ben game over.
Allah'ım plant'ı hiç sevmiyorum.
Ben birisi Türk var mı yazmış.
Bir kere seçtim de oraya.
Ben.
Ben yazacağım ben de. Ben yazacağım ben de.
Game over yerine neler yazmışlar.
Traitor mu seçelim acaba?
<laughs>
Bence hain modunu seçelim.
Ya player seçelim. Sonra traitor bot oluyor. Sen ne seçilmişti?
Ben player seçtim
School.
Skull.
arkadaşlar.
He tamam.
Ya geri basmayın. Bir kez de siz olun.
Kim Piggy?
Sidelia.
Türk mü İngiliz mi? Ben.
Sedelia.
No kill me yazdım.
<laughs> Ay. No kill me öldürme. Bir de böyle yazdım.
Başlat.
Ay arkadaşlar başımın etini yediler.
Arkadaşlar bu arada bunun Piggy'nin hikayesini biliyor musunuz?
Çok kötüydü. Ay çok kötü diyorum.
Üzücüydü.
Çok üzücüydü. Neden hemen buraya geldim?
Ben buradan bu arada kırmızı anahtarı mı alsam? Yok, hiçbir şey yok.
Burada nereye ekleniyordu?
Dış kapı.
Adam öldü.
Neden?
Bilmiyorum. Daha Piggy başlamadı ki.
Başladı, kahretmesin.
<laughs>
Tamam yazdı, öldürmeyeceğim yazdı.
Oh. Ama bak bir şey yazmış. Ay dibime çıktı. Ama öldürmeyecekti. Ve geri gitti. Çok iyi.
Arkadaşlar bu arada bazıları iyi oluyor, bazıları da cani oluyor.
Mesela Karina ablama yalancı dedi.
Aynen.
Onu ben alacağım.
Evet. Ben aldım bile.
Ben de bunu aldım.
Ve bu arada Bear'in tipini iğrenç.
Bana ne?
<laughs> Beri sen mavi anahtarı al.
Bende Purple Key var.
Ben bunu aldım. Turuncu anahtarın olduğu yerde bir sürü çarklar, anahtarlar, bir sürü şeyler.
Purple Key koyacağım oraya. Ama içinden havuç çıkacak.
Tamam.
<gasps> Oo, bot mu olmuş?
<gasps> Ya evet bot.
Bot mu olmuş?
Ya oyundan bile bile çıktı var ya. Kaç.
Nerede, arkanda mı senin?
Herhalde.
Ha, yeşil anahtarı alın. Bir türlü Purple Key'i koyamadım. Verin ne?
Kitap var elimde.
Ha tamam, ben de arkandan Piggy geliyor sandım.
Ya siz kitabı aldınız mı?
Ben aldım.
Tamam koy çabuk.
Havuç vereceğim.
Piggy gelmezse.
Havuç vereceğim ben.
Peki alt katta.
Çabuk.
Ben de havuç var vallahi.
Kitap elimde. Ben çarp.
Hadi koy.
Koyuyorum dur.
Ben.
Şu görünmez.
Ben çıkıyorum bir.
15 dakika yine deme. <gasps> Oy.
Havuç mu var sende de?
Evet.
Ver çabuk, açtım. Hani arkadaşlar küçük geçme deliğinden geçiyorsunuz ya.
Gidiyorum.
Altınızda Piggy oluyor. Sonra öldürüyor. O da küçük gidiyorum.
Ama onun için altıları okuyorlar.
Elimde çark var.
Hemen indim.
Ay ne güzel kaçacaktık.
Aynen.
Hiçbir şey yok.
Hı. Şu şeyi aldınız mı? Kırmızı anahtarla açtınız mı?
Hayır, açmadım.
Ben açacağım.
O zaman ben...
Ben aldım bile. Ya öldüm.
Öldün mü? Nasıl ölebiliyorsun? Hani 20 saniye olmuştu.
Duygu geldi arkadaşlar, takipçim. Hemen izliyorum. Bir başka kim var? Hacı. Selo. Bu kadar. Ve arkadaşım Sare Zehra.
Söyle.
<laughs> Tabii ki elinde havuç var.
Ben de vardım ama maalesef.
Bir daha havuç ver, tamam mı?
Ya bir dahakinde traitor yani hain. Üçümüzden biri olursa.
Aynen.
Öldüm.
Öldüm diye neden bağırıyorum o zaman?
Bence videoyu sonlandıralım. Bir tur daha mı?
Bir tur daha oynayalım.
Hayır. Ya ben gelmedim daha.
Hayır.
Diğeri de öldü. Selo kaldı. Aa, birisi geldi. Bir de Selo var. Bu ben Robux'lu.
Ne?
Arkadaşlar. Ay, benim de Robux'um olmasını istiyorum ama burada bir tane hesap açman gerek ilk önce. Sonra oraya 5 lira vere vere ama bence oraya 1000 lira verirsek 1 milyar veya birkaç trilyon Robux veriyor. 5 lira 20 Robux galiba. Değil mi?
Hayır, 20 Robux değil, daha fazla bence.
Ben evet öyle.
Bence 40 milyon.
Oha! İnanmıyorum.
1000 lira, 1000 lira o kadar değil.
1000 lira, 1000 lira birkaç trilyon olur yani.
Bir katrilyon ne kadar olduğunu biliyor musun sen?
Ne kadar?
Bilmiyorum. Milyardan fazla.
Bilemem artık orasını.
İngiliz anahtarıyla açmamışız daha.
Geliyorum ben de.
Daha 5 dakika, daha 6. dakikasında öldüm.
Geldim.
Gelmişsin. Adını neden bal koyduğunu bilmiyorum. Balçık gibi olduğun için olabilir belki. Şaka yapıyorum herhalde.
Bir kişi daha var söyleyeyim.
Aynen, robot kıyafeti giy. Bu pro kıyafeti.
Zeynep abla sen öldün mü?
Arkadaşlar ben biraz proyum. Diğerleri de peki de pro ama başka.
Ben de proyum.
Evet, sen herkes pro da başka oyun, parkur oyunlarında o kadar pro değilsiniz.
Ben parkur oyunlarından oldum.
Bir şey diyeceğim. Bu Piggy'nin şeyini almış. Şeytan Piggy'nin şeyini almış.
Bakayım. Neyse, bakıyorum.
Görmez herhalde, görür.
Evet. Alamaz mı? Ve herkes Robux'lu ya.
Almış.
İnanmıyorum. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.